Dövmek için dibek.
Hı hı. Evet.
Bunun içine ekin koyuyoruz.
Tamam.
Ekini e, alıp mesela şöyle e, dövüyoruz.
Hı hı.
Böyle vuruyor, böyle e, eziyoruz. Ondan sonra da çıkan ekinleri burada bulgur taşında şöyle çeviriyoruz.
Hı hı.
Bu tına savurmak için, bu harmanda çıkarmak için tahtalarımız. Bunlar toprak kerpiç. Eskiden kullandığımız, evlerde kullandığımız malzemeler. Tuğla yerine. Su matarası, içine su koyuyoruz. Mesela bir yere içmek için. Bunlar da e, nohut kavurmak için, mısır kavurmak için. Bunlar su ağacı.
Alıp da bir fotoğraf çektirmek lazım.
Su taşımak için. Yani bakırla su koyup yani eve getirmek. Eskiden böyle çeşme yok. Çeşmeler yani belli yerlerde.
Ya.
Yayık ayranı yapmak için. Bu çiftimiz çift, toprak sürmek için toprağımızı üzerine saban, bunlar sürülüyor. Tarlaya sürmek için. Ondan sonra burada e, odun getirmek için daha eskiden yani odun arabası ufak, yani elle getirmek için. Şimdi burası eskiden burada hambar vardı. Hambarı yıktık. Yerine burasını yaptık. Bu gördüğümüz halı ağacı. Bunda halı okuyoruz. Şu gördüğümüz mesela e, manda boynuzları. İçine katran koyuyoruz. Şu gördüğümüz e, e, gergeç. Halıyı germek için.
Çok güzel. Sürekli ziyaretçileri geliyor. E, çoğu şeyleri kullandık zaten biz de ama şimdi gelecek çocuklar için bir hatıradır bunlar. Onlar çünkü bilmiyorlar bu tür şeyleri. E, öğrenirler inşallah bundan sonra ziyaret ettikçe. E, onlar da bir hatıra olur.
Biz bu müzeye gerçekten Mehmet Bul'un katkısıyla başladık. Bizim de emeğimiz varsa ne mutlu. Gençlere bir ışık tutmak için biz bunları böyle uğraştık, didindik, yaptık. Ama ziyaretçiler geldikçe de mutlu oluyoruz. Bilhassa öğrenciler.
Öğrenci ziyaretimiz daha çok oluyor. Bunlar işte bilgi almak için sorduklarında biz de gençlere ışık tuttuğumuz için memnun oluyor yani.
Yani şimdi önceki şeyler yani e, yürüteç. Yürütecimiz bu. Burası yine aynı sandık var, çeyiz sandıkları. Bu müzeyi Osmanlı Torunu Müzesi olarak kurduk. Ee, geleceğimizi, geçmişimizi geleceğimize taşımak için yani her türlü e, malzemeleri burada topluyoruz. Yeni nesillere e, aktarmak için. Yani elimizden geleni göstermeye uğraşıyoruz. Gelen misafirlerimize köydeki müzeyi göstermek e, uğraşıyoruz. E, Allah razı olsun, çok mesela komşularımızın katkıları oluyor. Hep beraber yani insanların elindeki malzemeleri, kullanmadığı malzemeleri veriyorlar bana. Ben de onları güzelce bir temizliyorum. E, gördüğümüz buralara e, koyuyoruz. E, olumlu yönde e, veriyorlar. Yani çok hani hoşlarına gidiyor. Yani böyle e, dışarıdan e, umulmuyor. Ama içeri girdiği zaman e, mesela her taraf e, taş ev, e, kendi doğallığını bozmadan yani burasını aynı böyle hani hallettik yani yaptık. altmış senelerin gelindi. Bunlar kazlamba, kazlambası, fenerler, e, mataralar. Burada bu da çirkit, çirkit do, e, dokumak için. Mesela burada berber malzemelerimiz var. İçinde berberlerin e, el yıkamak için, yüz yıkamak için. Burada e, buna e, şey derler, e, İngiliz anahtarı.
Köyümüz yüz hanelik, çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşan, onun haricinde sebzecilikle uğraşan bir köyümüz. Mehmet abimiz bizim onurumuz. Neden derseniz geçmişte kullanılan, günlük hayatta kullanılan, çocuklarımızın, gençlerimizin bilmediği araçları, gereçleri aktaran bir büyüğümüz.